Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Hoten'deki olağanüstü kontrol uygulamaları görüntülendi. Kamp tanığı Zümret Davut'un Çin kaynaklı sosyal medyadan paylaştığı video görüntülerine göre Doğu Türkistan'da halkın bir alana giriş çıkışlarda nasıl kontrollerden geçmek zorunda olduğunu gösteriyor. Doğu Türkistan'ın Hoten bölgesinde çekilen görüntülerde malum bir pazar bölgesine giriş çıkışlarda insanların yüz tanıma, etnik ve kimlik bilgilerinin incelenmesi gibi bir takım denetimlerden geçerek kontrol noktasından geçmek zorunda olduğu kaydediliyor. Son birkaç yıldır zulmü arttıran Çin hükümeti, uluslararası toplumu kandırmak için özgür yaşadığını iddia ettiği Doğu Türkistan halkının gerçekte ne yaşadığını gösteren bu tür belgeler ve uluslararası raporlar Çin Komünist Partisi'nin Uygurlara yönelik baskılarını doğruluyor. Videoda konuşan Çinli, kendisinin Hoten'deki bir pazar bölgesinde içeri girmek için uzun kuyruklar oluştuğundan beklemekte olduğunu ve insanların geçebilmek için yüz tanıma ve kimlik kontrolü yaptırmak zorunda olduğunu söylüyor. Yıllardır Doğu Türkistan diasporası kendi memleketinde bir bölgeden diğerine geçmek isteyen Müslüman halkın özel izni olmadan ve olağanüstü tedbirlere tabi tutulmadan hiçbir yere gidemeyeceğini anlatmaya çalışmıştı. Fransa'daki Çin Büyükelçiliği kamp tanığı Gülbahar Hatıvacı'yı karaladı. 2019'da Çin zulmünden kurtulup Fransa'ya gelen kamp tanığı Gülbahar Hatıvacı, Çin'in Doğu Türkistan'da kurduğu ceza kamplarının zorluklarını, Çin'in Doğu Türkistan halkına yönelik baskılarını, işkencelerini ve kamplardaki günlerini anlatan Çin Kamplarından Kurtulanlar adlı bir kitap yayınladı. Kitap ve kamplar hakkında Fransız medyasında gündem oluştu ve halkın dikkatini çekti. 23 Şubat'ta Fransa'daki Çin Büyükelçiliği Gülbahar Hanım'ı suçlayan bir açıklama yaparak uzun süredir bölücü ve terör faaliyetlerinde bulunduğu, ayrılıkçı ve terörist olduğu propagandası yaptı. Ayrıca açıklamada Gülbahar Hanım'ın 2009 Urumçi katliamına karıştığı, Doğu Türkistanlı kuruluş liderleriyle işbirliği yaptığı ve Çin karşıtı protestolara ve diğer ayrılıkçı faaliyetlere katıldığı konusunda suçlamalarda bulundu.
Fransız Bakan Uygur Türklerine ait belgelere ulaştığını bildirdi. Fransa Dışişleri Bakanı Le Drian, Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur Türklerine karşı yapılan haksız uygulamalara kurumsallaşmış gözetim ve baskı sisteminin olduğunu gösteren bilgi ve doğrulayıcı delillerin kendilerine ulaştığını belirtti. Le Drian, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin 46. oturumuna video konferans yoluyla katılarak 2020'nin insan haklarının ihlal edildiği bir yıl olduğunu söyledi. Daha önce Fransız Yeşiller Partisi lideri Yannick Jadot da Çin'in Doğu Türkistan'da devam eden Uygur katliamına ilişkin bir açıklama yapmıştı. Yannick Jadot yaptığı açıklamada Doğu Türkistan'daki Uygurlara ve diğer Müslümanlara yönelik işlenen zulümlerin farkında olduğunu belirterek Çin'le tüm ticareti durdurun, Doğu Türkistan'da Uygurlara ve diğer Müslümanlara bu tür zulümler ve baskıcı uygulamalar durdurulana kadar ve kamplar kapanana kadar ticaretin durdurulmasını talep ediyorum açıklamasını yapmıştı. Destici, gerekirse Çin'e savaş açarız. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Çin'in Uygur Türklerine yaptığı zulümlerden bahsederek bazıları diyor ki Çin'e savaş mı açacak? Gerekirse açarız. Bizim dünyada korkacağımız hiçbir ülke yok ama savaştan önce yapacağımız işler var dedi. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Çin'in Uygur Türklerine uyguladığı zulümle ilgili Fox TV'de açıklamalarda bulundu. Destici program sırasında Uygur Türklerine karşı Çin zulmü olduğunu ifade ederek gerekirse Çin'e savaş açabileceğini söyledi.
Bakın öyle enteresan şeyler var ki bunu da anlamak mümkün değil. Çin bir çocuğumuza izin veriyor, Türkiye'ye gelsin eğitim yapsın diye. Çocuk geliyor burada eğitimini yapıyor. Burada kalıyor. Sonra çocuk burada geldi okudu diye kendi izin verdiği çocuk kendi pasaport veriyor, buraya gönderiyor. Oradaki anasını, babasını, kardeşini toplama kampına götürüyor. Bugün hala yaşanıyor ve akıbetleri belli değil. Üstelik bunların bir kısmı Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olmuş insanlar var.
Ankara'nın sesi çıkıyor mu bu konuda?
Şimdi bu konuda evet bizim sesimiz çıkıyor. Biz çok gür
Akşener de konuşuyor. İktidardan da duymak istiyorum.
bir şekilde sesimizi çıkartıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de, kamuoyu önünde de. Ben hatta çok ilerisini söylüyorum. Bazıları diyor ki işte Çin'e savaş mı açacağız? Ya gerekirse açarsın. Yani bizim dünyada korkacağımız hiçbir ülke yok ama
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.